Herkese merhabalar. Umarım görüşmeli iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şimdi arkadaşlar bugün üçlü ilişkilerle ilgili bir açılım yapacağım. Çok fazla talep gelmişti. Şöyle yüzeysel biraz geçelim. Neler göreceğiz, neler duyacağız bir bakalım. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Sadece ve sadece bu videoyu aklında kalbindeki kişinin hayatında biri varsa ve sen bunu biliyorsan dinle ya da senin belki hayatında biri var, fark etmez. Bu şartlar altında dinle lütfen. Ona göre ilerleyeceğim çünkü. Bir de yoğunlaş buraya. Benden bireysel danışmanlık almak istersen de 544 931 36 76 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsin. Şimdi önce aklındaki kalbindeki kişinin bir ruh haline bakalım. Şu sıralar nelerle uğraşmakta? Çok kendi içine çekilmiş bir kere. Çok fazla direnç var burada. Belki insanların onu anlamadığını düşünüyor. Bir şeylerle mücadele etmek zorunda kalıyor. Pes etmemiş ama hani artık ben böyle savaş vermekten yoruldum dedi. Bir de imparator modülünde geldi gene. Belki bir adli süreçten geçiyor olabilir. Aklında kalbindeki kişinin hayatında bir mahkeme, evrak, evraksal süreç ve benzeri gündemler olabilir. Bu bir evlilikle ilgili bir gündemde olabilir. Ama bir taraftan sanki devlet, otorite, kanun koyucu yetkili kişi ya da kurumlarla da bağlantılı gibi gözüküyor. Maddi anlamda geçmiş zaman enerjisinde biraz fazla yıkım etkisi yaşamış kişi. Bundan kaynaklı da aslına bakarsan sanki toparlamaya çalıştığı durumlar var gibi gözüküyor. İstiyor ki artık daha çok anlaşılsın, hükmü geçsin bir yerlerde. Biraz da baskın bir kişi zaten, yani nasıl diyeyim, böyle aslında iradeli, kararlı, ne istediğini bilen bir tavır tutum sergileyen bir karakteri var. <clears throat> Ama ikilemleri çok fazla. Sanki kendi hayatını yönetemediğini düşünüyor. Bu ve benzeri düşünceleri de var gibi. Bir Osho'dan da şöyle hızlıca bakacağım. Aklındaki kalbindeki kişinin ruhsal durumu nedir? Sabır gösteriyor bir şeylere karşı. Ama bir suçluluk duygusu da var bakın. Adalet kartı da belki bunu gösteriyor olabilir. Belki biri ya da birilerine adaletsizlik yaptığını düşünüyor. Ama yine de bu konu için mücadele etmiyor olabilir. Belki kendisine yapılan bir haksızlık olduğunu düşünüyor olabilir. Bu yüzden de mücadele etmiyor olabilir. Buz kestim diyor ya ben. Duygusal anlamda hani böyle artık taşlaştım. Duygularımı bastırarak yaşamayı öğrendim. Ne kadar suçluluk psikolojisi yaşasam da kendime odaklandım diyor. Kişi biraz merkezine kendini almaya meyilli gibi. Seninle arasındaki duruma da bir bakacağım. Ondan sonra üçüncü kişiye geçeceğim. Yani bir bakalım aranız şu an sen bu videoya denk geldiğinde nasılmış? Aklındaki kalbindeki kişi ve senin dinamiğin nedir?
Çok ateşli başlamış burası. Aslında çok tutkulu, çok birbirinize yükseldiğiniz bir enerjiyle başlamış ki bence onun gözüne gelmişsin sen özellikle. Yani çok dikkatini çekmişsin. Ufak tefek adımlar atıp sonrasında çok daha hani böyle yüksek bir performans sergilemiş sana karşı. Belki bir iştir, güçtür, finansal alanda ortak bir hani noktada da ya da bu ve benzeri sebeplerle de tanışıklık sağlanmış olabilir. Ama bir geçmişiniz var. Şimdi hem tutku, hem duygu, hem bir bağlılık var burada aranızda. Birbirinizden kopmak isteseniz de tam kopamıyor gibisiniz. Arada farklı bir böyle enerji var. Fakat hep prens olarak geldi karşı taraf. Şimdi sana başlarda kendini kral gibi ya da kraliçe gibi tanıtmış, cinsiyete takılmayın lütfen. Yani bu ne demek? Çok güçlü, çok sağlam bir geliş sunmuş. Belki çok fazla işte şeyde bulundu, vaatte bulundu vesaire, bunlar da olabilir. Şöyle şöyle yapacağım. Çok da böyle sıcak, samimi, dostane de gelmiş aslında bir yandan. Ama sonrasında sanki konuştukları kadar yapamamış gibi. Yani böyle ufak dürtüsel hareketler, bir öyle bir böyle, belki verdiği sözleri tutamamak durumuna gitmiş. Ve bazı noktalarda sana yalan söylediği için, belki manipüle ettiği için, maske taktığı için, belki bir şeyleri tam anlatamadığı için ya da anlatmak istemediği için şu an kendi içinde sıkışmış. Belki söylediği yalanlar ortaya çıkmış da olabilir. Sıkıştım, ne yapacağımı bilmiyorum seninle ilgili diyor. Ufak ufak iletişimde bulunanlarınız da var bu kişiyle şu an. Hali hazırda bence beraber olanlarınız da var. Ama şu son söylediğim konulardan ötürü araya soğukluk girenleriniz de mevcut gibi. Peki bir bakalım. Aklındaki, kalbindeki kişi ve üçüncü kişinin, seninki ve üçüncü kişi diyeyim, tamam mı? Öyle diyeyim, siz anlayın. Şu anki durumları nedir? Şu da geldi. Yine imparator olarak geldi. Çok ateş elementini atıyor şu an. Bu bir burç analizi değil bu arada. Burç olarak düşünmeyin, olur mu? Yani burada davranışsal olarak daha çok ateş elementi gibi davranan biri var. Yani tutkularının peşinden giden, evet belki çok coşkulu, tuttuğunu koparabilecek bir yapıda. Ama bir o kadar da tutkularının esiri olabilecek, biraz fazla böyle baskın gelmeye çalışan, hani merkezine kendini almış biri olabilir. Şimdi bu iki kişi arasında bazı konularda çok büyük problemler var. Öfke, hiddet, tartışma. Şu kartlar niye şöyle ya gözüküyor, bir dakika. Belki maddi konulardan kaynaklı problemler. Bir hırs var burada ya, bir öfke. Yani iletişimler aktif aralarında. İletişim çok yoğun, okey. Ama bak para diyoruz mesela, para geliyor. Yani taraflardan birinin para cimriliği ya da duygu cimriliği ki bunun tam altına geldi. Yapması en az bir kişiyi, en az diğer tarafı diyeyim ya da çok değersiz hissettiriyor gibi. Çok sert söylemler, konuşmalar geçiyor olabilir aralarında. Bunlar da bayağı problem yaratıyor gibi. Sanki böyle taraflardan biri diğer tarafından sırtımdan vuruldum gibi hissediyorum Gibi bir senaryoya dahil olmuş. Şimdi burada bir yalan söylenmiş olabilir. Arkadan bir iş çevrilmiş olabilir. Bunlarla ilgili bir şeyler yakalanmış olabilir. Bir bakalım neler <clears throat> dönüyor burada. Nedir bu bu kadar can yakan, öfke barındıran konular? Şimdi bu iki kişinin arasındaki sevgi ve tutkuda bir azalma var. Artık bunları yaşamak yerine bunları daha çok böyle nasıl diyeyim, kendilerine problem yapmış gibiler. Kıskançlık söz konusu aynı zamanda. Aralarındaki bir kıskançlık konusu, belki dışarıdan birinin etkisi hikayeyi biraz fazla şey yapıyor gibi, etkiliyor gibi. Yani sanki artık birbirlerine karşı sevgiyi ve tutkuyu hani böyle akıtmıyorlar da daha çok kendilerine yönelik yaşıyor gibiler. Bir bakalım biraz daha. Direkt zaten üçüncü kişiler geldi. Engeller var ama aralarında böyle çok soğukluk var bu kişilerin. Sanki böyle şu an bir karar vermeye çalışıyorlar. Bu hikaye devam etmeli mi, etmemeli mi? Toparlanabilir mi, toparlanamaz mı? Çünkü taraflardan yine en az birinin nasıl diyeyim, bu ilişkinin dışında ilgilendiği biri var gibi. Belki duygu beslediği biri ama ne olursa olsun işin içinden çıkılamıyor. Çünkü burada bakın direkt labirent geldi. Yani üçüncü kişilerden kaynaklı problem yaşıyorlar. Bir çıkmaz var. Birden fazla seçenek arasında sıkışmış bir ilişki görüyorum. Bu da sürekli bir değişkenliğe sebep oluyor. Bir böyle bir kavga edip işte aralarına bir soğukluk giriyor. Belki bir ayrılık kararı alıyorlar. Ama arkasından tekrar bir araya gelmek zorunda kalıyorlar. Peki tekrar şöyle diyelim. Bir araya gelmek zorunda kalmalarının sebebi nedir? Bayağı burayı böyle dağıttık. Yine kıskançlık geldi. Ya nedir biliyor musunuz buradaki durum? Bazı sorumluluklar var şimdi birbirleriyle alakalı. Belki bu ilişkiye dair. Şimdi burada bir evlilikten bahsediyorsak ya da bir normal ilişki de olabilir gerçi, fark etmez. Bir yük var, bir sorumluluk var. Bunun bilincinde oldukları için birbirlerinden tam olarak kopamıyor gibiler. Ya da bu kişilerin arasında bir anlaşma, bir sözleşme olabilir mesela. Resmiyete dökülmüş bir durum da olabilir. Kendi aralarında ya da ailelerin de bildiği ya da çevrenin bildiği bir anlaşma yapılmış olabilir. Bu tabii ki bir evlilik durumu olabilir bu resmiyet ya da farklı bir şey de olabilir. Bir ortaklık olur. Herhangi bir konuda geçmişte yaşanan bir durumun önüne geçmek için yaptıkları bir sözleşme olabilir. <coughs> Çok pardon. <coughs> Bir de bir çekememezlik var ya. Yani bir haset var burada. Sanki birbirlerine karşı artık iyi niyet gütmüyor gibiler. Yani negatif düşünceler var. Belki dışarıdan etkiler var. Biri ya da birilerinin bu hikayenin devam etmesinden bir çıkarı olabilir. Bu yüzden dışarıdan da birileri etki ediyor olabilir. Çünkü sürekli de birileri tarafından böyle bir inceleniyor gibiler. Takipte gibiler. Bir de şimdi bu kişilerin aralarında bir konuda bir uzlaşı sağlanmıyor. Yani orada bir şey kuramıyorlar, kontak kuramıyorlar. Ve bunu kuramadıkları için de sanki ilişkide hep bir kavga, problem yaşanıyor. Ama nihai bir sonuca varamıyor gibiler. Peki hemen şöyle bir soralım. Dağıttık burayı, bayağı toplayalım yine. Aklındaki, kalbindeki kişi ve üçüncü kişinin olası gelecekteki durumları ne olur? Yine kılıç kaldırıyor bu kişiler birbirlerine. Adalet çok aldım ya. Bu hikayede zaten oturmamış bir şeyler var. Bakın yani terazinin kefesine uymayan durumlar var. Bu ne olur? Haksızlık, adalet, sadakatsizlik, yalan, rol çalmak, rol kaçırmak ya da maske takmak, maddi konularla ilgili bir çıkar ya da orada denk olmayan bir durum. İlerleyen süreçlerde de bu ve benzeri konuları yaşayacaklar. Direkt ayrılık verdi mi burası? Aslında vermedi. Çünkü niye biliyor musunuz? Ortak noktaya varamadıkları bir durum var. Şimdi ortak paydalı bir çocuk varsa bununla ilgili olabilir. Bir mal mülk vesaire varsa bununla ilgili olabilir. Paylaşamadıkları bir şey var. Hani ortak paydaya indiremedikleri. Bu yüzden de taraflar ne kadar birbirlerine ket vursalar da soğuk, mesafeli davranıp hani bir duvar örseler de ki taviz de vermeyecekler önümüzdeki süreçlerde. Tam bir ayrılık gündemi görmedim. Ama birbirlerinin dışında sosyal hayat, birbirlerinin dışında sosyalleşmek, bu ilişkinin sorumluluğunu almamak, hani biraz böyle pasif bir dönemde var gibi önlerinde. Peki o halde bir soralım. Aklındaki, kalbindeki kişi neden üçüncü kişiyle beraber? Sebebi nedir? Kurban psikolojisinde. Burada çok böyle şey bir durum var ya. Nasıl diyeyim? Yerleşik düzenimden kopmak istemiyorum. Geçmişte bir şeyler yaptım, pişman oldum. Bazı yanlış kararlar aldım. Ve belki de ben bu yanlış kararlarım yüzünden bu hikayenin içerisinde durmak zorundayım. Yani biraz şey var. Yaptığım şeyler yüzünden bunu çekmek zorundayım. Kendini cezalandırıyor olabilir. Başka bir çıkış yolu bulamıyor olabilir. Şunu biraz eğdireceğim.
Düşünüp taşınıp işin içinden çıkamıyor gibi. Sanki zamana ihtiyacı var. Bir şeylerin daha netleşmesine, belki kendi maddi hani güvence sağlamak, maddi güvence, işte gelecekle ilgili güvence. Bunlara ihtiyacı var gibi gözüküyor. Çünkü bazı kaygıları, korkuları, endişeleri söz konusu. Ama bakın burada mesela neden bu kişiyle berabersin dediğimde duygu vermedi. Bir pişmanlık olabilir, vicdanen bir yük olabilir sürekli aklına gelen. Bu yüzden işin içinden çıkamıyor olabilir. Fedakarlık, nasıl diyeyim, fedakarlık yapıyor belki de. Bu ilişkinin içinde kalarak, ayrılmayarak fedakarlık yapıyor ama bu fedakarlığı yapmasını sağlayacak da ya geçmişte yaptığı hatalar, aldığı kararlar ya üçüncü kişiye karşı vicdanen yükü. Bunların da olma ihtimali çok yüksek. Bir de diyor ki ben nasıl toparlayacağımı bilmiyorum. Hani bu hikayeden sıyrılırsam sonrasında ne yapacağımı bilmiyorum. Kendimi güvende hissedebilir miyim bilmiyorum. Nasıl diyeyim, hayatımı idame ettirebilir miyim şu anki gibi en azından. Çünkü konforu da seviyor bu kişi. Bunu da bilmiyorum dedi. Bu sebepten kendi içinde gitgelleri mevcut. Biraz da şuradan alalım. Neden bu hikayeye devam ediyorsun madem bu kadar problem var? Anne kartı geldi, yuva kartı geldi. Dur şimdi. Nefret. Belki kendi ailesinde, çekirdek ailesinde işte anne, baba ve varsa kardeşleriyle yaşadığı hayatta anneden kaynaklı bazı problemler yaşamış olabilir ve bunu kendi yaşatmak istemiyor olabilir. Bir ikincisi, bu hikayede anne olan bir taraf varsa onun nefretini kazanmak istemiyor gibi. Çünkü bir şeyler böyle hani hınçla ve kinle bitiş gösterirse aklında kalbindeki kişinin hayatında çok büyük dönüşümler, çok büyük yıkımlar olacağını düşünüyor. Bunlar da birer sebep olarak gelmiş. Peki, belki annesi mesela çok istiyordur bu ilişkinin devam etmesini. Bu da bir sebep olabilir. Peki aklındaki kalbindeki kişi ne düşünüyor üçüncü kişiyle ilgili? Bak bazılarınızın aklında, yani seninkinin üçüncü kişiye bakış açısında şöyle bir ayrıntı var. Herkes için geçerli olmayabilir bu kısım ama onu maddi olarak çok güçlü görüyor olabilir. Belki varlık içerisinde, belki bu beraberlikte maddi durumu daha yüksek olan taraf üçüncü kişi olabilir. Kendinden taviz vermeyen bir hali, bir duruşu olduğunu da söylüyor. <clears throat> Ama çok kalbini kırdım onun dedi. Çok yaraladım, çok kalbini kırdım. Belki de ben onu bu kadar güçlü hale getirdim kalbini kırarak. Üçüncü kişiden bahsediyor burada. <coughs> Pardon. Ve Belki de artık üçüncü kişi o kadar güçlenmiş ya da çevreden o kadar çok böyle akıl alıyor ki seninkini çaresiz bırakmış bazı konularda. Kendine güvendiği konularda bile çok çaresiz bırakmış olabilir. Ama birbirlerine de uygun olmadıklarını düşünüyor. Çok fazla fikir ayrılığı, hayata karşı bakış açısında farklılıklar. Yani hep birbirlerini böyle bir şekilde baskıladıklarını, bir tartışmaya, sürtüşmeye dahil olduklarını düşünüyor. Belki daha önce çabalamışlar bu hikayeyi kurtarmak için ama çok da mümkün olmamış gibi. Ama üçüncü kişinin kalbinin çok kırık olduğunu, bir şekilde onun çaresiz olduğunu ama çaresizliğine rağmen güçlü durmaya çalıştığını, belki de biraz burada hırs devreye girmiş. Yani üçüncü kişi diyor ki seninki için, ben bir şekilde senden bir beklentim olmasa da, artık ümidim olmasa da bu hikayeden sıyrılmayacağım ki sen de özgür bir şekilde hayatına devam etme. Bunu düşünüyor olabilir. Tam o sırada yılan kartını çekmem. Ara bozucu biri akıl veriyor olabilir. Seninki böyle düşünüyor üçüncü kişiyle ilgili. İyi enerjileri sömüren, negatif enerjili yüklü üçüncü bir kişi. Bazen can yakıcı sözler sarf etmek. Tutkuyu da çok aldık bugün. Oo, yılan, yalan <laughs> ne oluyor böyle? Ama diyor ki artık bana karşı dürüst değil o da. Onu dönüştürdüm. Bir şekilde insanların etkisi altında kalıyor. Başkaları yüzünden benimle olan hikayesine zarar veriyor. Belki birileri onu dolduruşa getiriyor bu ilişkiden çıkmaması için ya da bu ilişkiyi bitirmemesi için. Ve bu uğurda da bu isteği arzusu yüzünden bana yalan söylüyor, beni kandırmaya çalışıyor. Hani bazen dürüst olmayan durumlara maruz bırakıyor diyor. Peki üçüncü kişi neden seninkiyle berabermiş? Bir de buna bakalım. Buradan daha net bir çıkarım yaparız. Üçüncü kişi neden seninkiyle beraber imiş? Kaybetmek istemiyorum dedi. Korkularım var, kaygılarım var. Geçmişte çok yüklü paylaşımlarım oldu onunla ya da bu kişilerin dediğim gibi ortak paydada bir çocuk varsa bu da bir sebep gibi gözüküyor. Ama sanki bunun altına da sığınıyor gibi geldi bana. Yani diyor ki ben sabır gösteriyorum, sineye çekiyorum, net kararlar almamaya çalışıyorum çünkü kaybetmek istemiyorum. Ben bu hikayeye emek verdim ve bu emeğin karşılığını nasıl diyeyim, bu şekilde bir terk edilişle almak istemiyorum. Geçmişte de bana ya da aramızda bazı yalanlar oldu, bazı yanlış söylemler oldu. Ya da dışarıdan etki aldık, arkadaş çevresi, aile vesaire. Ama ben artık biraz daha stratejik davranıyorum dedi. Ve biraz manevi bağı var. Üçüncü, ya seninkine karşı. Bu yüzden de sıyrılmak istemiyor bu işin içinden. Yani ne olursa olsun sabır göstermek istiyorum. Alttan almak istiyorum. Ben içgüdülerimle bu şekilde hareket etmek istiyorum dedi. Ama maddi olarak da kaybetmek istemediği şeyler var. Emekle kastı manevi ve maddi konular.
Ama biraz tabii stratejide çalıştırıyor kılıç yedilisiyle. Yani sanki seninkini biraz böyle geçmişten, ortak konulardan, o duygusal taraflardan yakalamaya, böyle zayıf karnından vurmaya çalışıyor gibi. Peki aklındaki kalbindeki kişi, üçüncü kişiyle ilgili ne niyette, ne planlıyor, ne istiyor? Yani bu kişiyle aralarındaki durumu nereye vardırmak istiyor? Tamam, yapamayacak, belki ayrılamıyor şu an ama durum nereye gider diyelim bir. Aslına bakarsanız şöyle bir şey var. Ne kadar aralarında problemler de olsa, bir hırs da olsa, bir öfke de olsa burada sanki bir tarafı da bu ilişkiyi düzeltebilir miyim diye düşünüyor. Hani maalesef sizin açınızdan <laughs> maalesef böyle bir gündem var. Çünkü diyor ki hani tekrar bir şeyleri toparlayabilir miyiz? En azından ben de düzenimden olmamış olurum. Ama işte çok fazla da araya yalan, hile, hurda, dışsal sebepler, çok böyle hani birbirimizi kamufle edecek durumlar, toksikleştirecek olaylar devreye girdi. Yani hem bu ilişki sürerse bir şeyleri toparlayamayacağını düşünüyor. Artık birbirlerine karşı dürüst olamayıp çok ölçüsüz ve dengesiz tavır tutum sergileyeceklerini düşünüyor. Hem de ki bakın yine burada kılıç yedilisini aldım. Yani artık biz birbirimizi istesek de dürüst olamayız. Evet, belki toparlamak isterdim bu hikayeyi ama çok maske taktık. Bir kere birbirimizi tanıyamaz hale geldik diyor. Yani bu yüzden de ne yapacağını tam kestiremiyor gibi. Peki. Eninde sonunda bir gün bu hikaye biter mi? Bir de böyle soralım. Sorumluluklar çok, yükler çok fazla. Ve bu yüklerden dolayı ne kadar kendilerini sıkışık da hissedecek de olsalar, ellerini kollarını bağlayacak da olsa bu durumlar yine de hani şu anki senaryoda, ama tabii ki nihai sonucu vermez tarot. Gidişatta yaşanılan şeylerle değişkenlik gösterir. Şu an için gördüğüm kadarıyla bir değişkenlik olmayacak gibi. Yani bir ayrılık vermedi. Bakın direkt yan yana çıkıyorlar zaten. Yani yan yana demek zaten burası bu da çok uzun süreli bir ilişkiyi verir. Evlilik gündemini verir, bir kurumu verir. Yani bu ilişki şu an için bitmekle alakalı bir durum yaşamayacak gibi gözüküyor. O zaman bir de şöyle soralım. Aklındaki kalbindeki kişinin peki bu süreçte seninle ilgili planı nedir? Seninle ilgili ne yapmayı düşünüyor? Bak direkt adım geldi. Duygusal, evet biraz ufak, belki biraz değişken, böyle çok hani dolu dolu değil. Ama bir şeyleri konuşmak istiyor. Seni, ay ne kadar çok bugün kılıç yedilisini çektik. Aklından çıkaramıyor da biraz da arkadaşlar yani böyle stratejik gelecek ya. Yani sana bir adım atacak, seninle görüşmek isteği, konuşmak isteği olabilir. Burada belki bir jest yapacak, bir hediye olabilir, romantik bir yaklaşım olabilir. Böyle süslenmiş cümleler, işte özledim, seni hayatımda istiyorum gibi cümlelere denk gelebilir. Fakat Bir şeyleri tam sana açıklamadan yapacak. Belki mesela <clears throat> üçüncü kişiyle olan durumunu bitiremeyeceğini sana farklı anlatacak. Belki bitireceğim diyecek, bekle diyecek. Senin de onun hayatında var olman için, ona karşı hani o sana adım attığı için, senden de böyle bir yanıt görmek istediği için biraz yalana dolana, hileye hurdaya başvuracak gibi açıkçası. Bu yönü mevcut. Peki altyapıda gerçek isteği, niyeti nedir? Tamam, yalan söylüyor ama ne istiyor seninle ilgili? Ben seni istiyorum dedi. Kralları çıkarttı bir kere. İstek net. Kendinden emin. Seninle bir fırsatım olsun. Aranızda bir problem mi var? Tekrar bir fırsatımız olsun. Bir başlangıç yapalım. Bir değerlendirelim bir şeylere. Benim mantığım da seni istiyor. Ruhum da seni istiyor dedi. Kendine de güveniyor bu arada. Özlüyor çünkü. Ve sensiz mutsuz. Eksik bir tarafı. Memnuniyet yok. Yani hayatında bir şeyler doğru düzgün gitse bile kendini mutlu kılamıyor gibi. Bir de çok fazla özlem var. Unutamıyorum. Hatıralarımız, anılarımız benim peşimi bırakmıyor dedi. Yani eğer bir iletişim yoksa aranızda bu kişinin hamle yapma ihtimali yüksek. Çok da kendinden emin gelecek. Ama dediğim gibi biraz fazla role bürünüp gelecek. Böyle hedefe kilitlenip gelecek yani. Peki bir de şuradan hemen şey soralım. Ne demek isterdiniz bakalım birbirinize? O sana ne söylerdi? Zamanın akıp geçtiğini hissediyorum. Bu sessizlikte çok fazla zaman kaybettiğimizi görüyorum. Sen de aynısını hissediyor musun? Dedi sana. Bakalım sen ne söyleyeceksin buna karşılık? Haklı olduğunu anlamam biraz zaman aldı. Egom buna engeldi. Belki ona karşı bir tavrın, tutumun çok sertti ya da geriye çekildin, bir şeye kızdın, öfkelendin. Ama belki de haksızlık yaptığını düşünmüş olabilirsin bu süreçte. Peki o sana ne diyecek? Seni bana hatırlatan çok şey var. Unutamıyorum dedi. Sen de ona, bugün uzun uzun konuşuyorsunuz ha. Diğerleri gibi olmadığını biliyorum. Aramızdaki bağın aynı olmadığını biliyorum. Bunu sessizlik ve dinginlikle düşünüyorum. Yani seni bende farklı kılan bir şeyler var diyor. Peki bir de şöyle soralım. Oh. Maske geldi. Bakın kılıç yedilisi için ne söyledim hatırlıyor musunuz? Maske takmak, yalan söylemek ve bu açılımda çok geldi demiştim. Buraya da çıktı. Taktığı maskeyi çıkarıp gerçek duygularını itiraf edebilecek kadar cesur olmayı istiyor. Ama tabii ki biz az önce ne gördük? O maskeyi tam çıkaramayacak gibi gözüküyor. Sende de adalet geldi. Artık adalet istiyorsun. Bana adaletli ol. Bana hakkımı teslim et. Bana temelleri sağlam bir şeyler sun. Bu ilişkiyi, bu hikayeyi dengeye oturt diyorsun sen de. Evet, aldık, kabul ettik. Umarım bir şekilde en az böyle bir sorunuza karşılık gelmiştir. Dinlemek iyi gelmiştir, bir fayda sağlamışımdır. Öyleyse ne mutlu bana. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Lütfen emoji bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.